Arkadaşlar bugün PES 2017 oynayacağız. Beşiktaş vs Real Madrid yapacağım. Yani ben Beşiktaşlıyım. Yani fanatik. Beşiktaşlıyım.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly, once all the pleasantries are over.
Normalde suratımı 50 abonede gösterecektim. Dayanamadım. 50 abone olmaz dedim.
I'm Peter Drury, and this is Jim Beglin.
Şimdi gösterdim.
Thanks for that, Peter, and may I say a big hello to everyone.
Ve maç başlıyor. Ben bir kadroyu ayarlayacağım. Geldi Quaresma 98'lik mi? Quaresma'nın suratı niye değişmiş? Değişik.
And we're underway.
Bir de Quaresma 109'luk olmuş.
Here, Jim, see making a difference here.
Bu çok iyi olmuş.
One of the game's best ever, Cristiano Ronaldo. He brings a power to whatever he does, and his unquenchable thirst for goals is always an enjoyable sideshow.
Ah, yemeyelim.
It's very rare he fails to leave his mark.
Ah, hadi Zora.
Yeah, the easiest way to make a difference is to score, so no argument there.
Aa, Quaresma. Uhu. Faul var.
Sergio Ramos.
Faul.
Nacho, long and forward. Now it's Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo passes it through.
O zaman bu da faul değil.
Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
Ne? Penaltı mı?
Conceded a penalty.
Ya yürü ya.
Not taking him long. That's going to be a booking.
Ya. Hadi. Hadi Fabri. Direkt. Direğe attı. Ayaksız. Lan Ronaldo'ymuş.
Oh, it's opened up nicely for him. He's off on a marauding run.
Atamadı. Uhu, penaltı kaçtı Ronaldo.
And he nearly went all the way.
Çok üzgün Ronaldo.
Well, after such an exciting run, I really thought, Peter, he was going to round it off in style.
Adam bu sefer atacağım dedi, atamadı. Zortkin.
It's been such a positive start.
Dik.
I think the next step has to involve tucking one away.
Rafael Varane.
Hadi atarız. Çok yaklaşmıştı adamlar.
Bale
Penaltıyı atamadılar lan.
tries a through ball.
Hop ne?
Free kick. Well, that looks like a final call.
Ya ben böyle hakeme var ya.
No card.
Bu ne? Faul yok ya. Allah Allah. Aha, Atiba. Atiba.
Running with the ball. Can they build on it?
Quaresma.
Quaresma. This is promising.
Atiba.
Now the pass.
Caner.
Erkin.
Hadi be.
Target.
Aha. Atak bitmedi.
Down.
Atak bitmedi.
It's loose. Who's getting there?
Hala devam ediyor atak. Hala devam ediyor.
Cut out in the nick of time.
Abubakar yanlış. Bu arada yine söyleyeyim, PES 2017. Eski oyunlardan.
That kicked off with
Beşiktaş'ın eski kadrosu.
defending, albeit unexpected source.
Bu arada size bir şey söyleyeyim.
I think it's great to see that kind of application and desire for the ball and wants to help out his defenders.
Galatasaraylılar oynayamaz. Çünkü Galatasaray takımı yok. En fazla başka takımlar olabilir.
I think for anybody team really, the striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
Yabancı.
Quaresma.
Quaresma. Ah. Lan ne yapıyorsun? Abubakar ne yaptın? Yanlış yere attın be.
Daniel Carvajal.
Sen bildiğin kaleciye veriyorsun ya. Bu ne? Aha.
Aboubakar.
Aha.
Quaresma.
Gol!
Again, same outcome. Well, when you see chance after chance go astray like that, it's only natural to think that they may end up with a bit of regret here.
Hayır. Gol sandım. Bu sefer yeneceğim.
Cristiano Ronaldo.
Atamayacaksınız oğlum. Atsanız da ben yeneceğim. Ne yapıyorsun Abubakar?
Executed.
Ne yapıyorsun Quaresma? Görmüyorum ki.
Cristiano Ronaldo. Looks like a good ball through. Nacho in a wide position. So
Hadi Marcelo. Hayır. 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 Evet. Tosic.
Cristiano Ronaldo can't hurt you with any passing though, and keep facing in that direction.
Özyakup. Atiba. Yine Özyakup. Hadi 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 hadi.
The only thing he can do really ball off.
Koş lan biraz. O ne?
It's not really going to cause much trouble if he continues doing that. So I think they're defending very, very well.
Quaresma. Hayır direkt.
Player being run.
Quaresma dediğim gibi değişmiş adam. Ne oldu lan buna?
That was all about control.
Şaka lan, ben yaptım.
The way
Aha korner. Hadi Caner Erkin. Hadi güzel bir orta. Atiba. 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 Ah. Atiba.
Must have thought it was going in. Such an
Ah. Be Ati be. Be Atiba.
Daniel Carvajal. Nacho tries a long pass towards the front.
Yiyeceğiz ya.
It'll be a throw-in.
Gol yiyeceğiz. Ama ne zaman? Hiçbir zaman.
Modric.
Adama bak ya.
Hazard.
Hop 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 hop.
The ball's come loose and the chase is on.
Aman aman. Hayır. Hayır.
It away.
Fabri. Fabri mi kurtardı?
It's on goal.
Fabri mi kurtardı?
Just few to that. He needed a better angle to get the shot away, and I just thought it was a very impressive dribble.
Fabri sen nesin Fabri? Fabri ne yaptın be? Adamım benim. Fabri. Uhu.
Loose ball.
Fabri ne yapıyor lan bugün?
Referee's given a throw.
Abo.
Not going to go down too well with his teammates.
Ah. Hadi Quaresma. Al verdim.
Vincent Aboubakar plays it out to the wing.
Ya bak. Böyle atalım artık be.
Has got rid of that. Modric.
Aha. Aha. Quaresma. Şut.
To slip it through.
Oğlum bak döveceğim ama ya.
The defence can get it clear.
Adam oyunda kötü oynuyor sanki. Abubakar yürü git.
Daniel Carvajal gets it away.
Yürü git. Yürü git ama.
Kroos.
Abubakar ya.
Now it's Bale.
Ya git ya. Bu ne ya? Bıktım ama.
Daniel Carvajal cuts it out. And it's Bale. Lovely bit of skill.
Ne?
Come loose.
Bir şey yapmadım ki. Ne faali? Bitti.
And it's half-time here.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
After 45 minutes, it is still goalless.
Birazdan ikinci yarı olur.
Change perhaps after half-time.